Aha zalim yara benden. İçi zıkkımlı oldu. Yara benden bir tanem yar. De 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 de. Senin içansı tövbe.
Selamünaleyküm begemmi.
Aleyküm selam.
Ne diyorsun?
Vay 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 Bekir'im sağ ol, hoş geldin.
İyisin.
Sağ olasın yavrucuğum, sağ olasın. Otur hele Bekir'im, neredesin, kaç gündür gözükmüşsün ya, ortalıkta yoksun yavrucuğum ya. Vay ana.
Nereden begemmi? Her şey bildiğin gibi. Ele ne diyorsun ha?
He. Hele bir de yanıma gel, yamacıma gel ya, seni özledim ya. Ulan yavrucuğum, aha bu makineyi tamir ettim ha. Yaptım bunu.
Sen onları da tamir edebilirsin.
Ulan yavrucuğum bunlar ne ki ya? Ben askerdeyken uçakların beynini tamir ediyordum.
He.
Ya.
Ben hiç uçak görmedim begemmi. Sen yakından görmüşsündür şimdi.
Ulan yavrucuğum yakından görmek ne demek? Ben askerdeyken uçak sürüydüm.
He.
Hatta ve hatta bir sürü pilot vardı. Bir tane de şey vardı yavrucuğum, kırk tekerlekli uçak. O pilotların hiçbiri o uçağı süremezdi. Bir tek ben sürerdim.
Büyük adamsın begemmi ha. Seni tanıdığım ele gurur duyayım, ele gurur duyayım.
Ulan yavrucuğum bunlar ne ki daha? Bunlar devede kulak, devede kulak ne?
Begemmi, sen gibi büyük bir adam burada işi ne?
Hmm. E, vallahi yavrucuğum biz de tabii devlete hizmet ettik. Hizmetimiz bitti, emekli olduk. Emekliyim şu anda yavrucuğum da.
E begemmi, sen emekli olduğun ben daha yeni duyayım.
Heh.
Daha önce hiç söylememiştin.
Söylememiş midir?
Yok.
Ulan yavrucuğum ben sana nasıl diyeyim ki ya, söyleyeyim mi sana bilmiyorum ki. Yavrucuğum ben gizli istihbarattan emekli oldum.
He.
Ama ama emekliydim de tabii ki gizli oldu. Kimseye demeyesin ha.
He.
Aman ha ama.
Benim ağzım sıkıdır begemmi. Ben bilirsin da.
Ha.
Begemmi, üç gündür gidim gelim.
Ha yavrucuğum.
Ama bakın başka misafirlerim var. Ben de geri gidim. Neden? Kim onlar?
Ulan yavrucuğum sen neye geri gidiyorsun? Ulan benim en büyük, en iyi misafirim sensin daha. Sen neye geri gittin?
He.
Geledin daha yine ya.
Bilmem dedim vardır gitme.
He sen ne?
Kimdi onlar?
Ulan yavrucuğum onlar Amerikan ajanları.
He.
Gelmişler buraya. Kendilerini de üniversite talebesi diye bahane yuttuluyorlar. Güya ağzımdan devlet sırlarını çalmaya çalışıyorlar.
Evet.
Ajanlar boştur mu yavrucuğum? Ya bende yer mi ya? Begemide yer mi? Tabii onlara göre cevap verdim, gönderdim. Ya üç gündür ard arda geldiler. Olmadı bir daha, olmadı bir daha, baktılar yok.
Ya nasıl ya?
Begemmi ser verir, sır vermiyor. Vazgeçti gittiler ya.
Ya nasıl ya?
Ya.
Ya begemmi, o ajanlar daha geri gelmezler değil mi?
Gelmezler yavrucuğum. O bayan olan şey var ya, talebe, ha, o kız olan yavrucuğum, öyle bir psikolojik mücadele verdim ki ben ona, öyle psikolojik cevaplar verdim ki kafayı bozdu.
Ajan. He.
Tımarhanede yatıyorlar. Daha da gelmeleri mümkün değil. Ben kaçın burasıyım yavrucuğum, yaşımızda tut ağacı kalmadı daha bizim. Onlar kimmiş ki benden dans ediyor?
Begemmi?
Ha yavrucuğum.
Hakikaten sen yaşın kaç?
Ulan yavrucuğum işte orası biraz karışık. Biraz karışık he.
He.
Ben on yaşındayken iyi hatırlayayım. on yaşındadım. Babam, dedem muhtar. Aldılar beni götürdüler nüfus dairesine. Nüfusa koyacaklar. Babam dedi ki işte bu çocuk dedi küşne dönümünde doğdu. Dede dedi yok ya olur mu baba? Ceviz çırpımında oldu. Muhtar dedi yok baba bunlar bilmiyor ya, bu çocuk bağ bozumunda doğdu. Nüfus memuru da kızdı. Dedi gidin bir karar verin ile gelin ki nüfusa koyalım. Çıktık geldik. Daha beni ne nüfusa koyan oldu, ne ele ne böyle.
Yok senin nüfus kağıdın şimdi.
Ya var yavrucuğum işte gün geldi, zaman geçti derken seferberlik çıktı. Seferberlik çıktı. Ulan yavrucuğum el kadar çağırlar seferberliğe, savaşa çağırırlar. Ben yirmi beş yaşına gelmişim. Beni çağırmıyor. İle zoruma gitti, ile zoruma gitti. Hiç sorma. Ya yavrucuğum, askerliğini yapmayan adam mı derler? Demezler.
Begemi.
He. Ondan
Şimdi herkes askere gitti. Sen gitmedin mi?
gittim yavrucuğum, nasıl gitmez olurum. Hemen çıktım gittim nüfus dairesine. Dedim çabuk beni nüfusa koyun. Bir yaşında orada nüfusa girdim.
He.
Bir yaşında nüfusa girdim. Silahı kaptım. Yallah doğru askeriyeye. Yavrucuğum ilk yerim gider gitmez hemen istihbarata gittim. Baktılar böyle şeklime şemalıma. Hemen beni istihbarata yazdılar. İstihbaratta askerliğimi yapmaya başladım.
He.
Aman ha yavrucuğum, bunlar gizli bilgidir. Sakın ha sakın kimseye söylemeyesin ha.
Begemmi senin de her işin gizlimiş ha büyük adamlar gibi.
Ha yavrucuğum öyledir.
Sakın ha sakın kimseye söylemeyesin, tamam mı?
E begemmi kimi göreyim ki kime söyleyeyim ha?
Kimseyi görmüyorsun mi yavru gibi?
E sabahlar davarları göreyim, akşam da seni göreyim.
Hı.
He.
Ya davar dedin de aklıma geldi. Ne oldu? Da davarlar yavru yapıyor mu? Yavru yapmaya başladı mı?
He begemmi doğmaya başladılar ama geçen bir tane şey gördüm.
He. Ne?
İlk defa gördüm.
Ne gördün yavru?
Bir tane koyun üç yüz doğdu.
üç yüz doğdu.
He.
Ula yavru gibi o da bir şey mi ya üç yüz doğmuş. Ben zamanın birinde Afrika'dan bir tane davar getirdim. Getirdim. Bir seferde on tane buzladı. On tane, on tane yavru yaptı.
On tane.
He.
Oo.
Ha yavru gibi.
E ne oldu ona?
E şimdi olmadığına göre şey yavru gibi. Havadan dolayı havayı beğenmedi öldü. Buralarda yaşamadı he.
Hava begenmeyince öyle de varlar.
He.
Ya benimkiler de begenmişse şimdi.
Yok senkilere bir şey olmaz yavrum.
Ben gidem bakam.
Valla sen bilirsin yavrum.
He, gidem davara bakam. Aa ben gideyim.
He.
He.
Aman ha. Gecikme ha. Bekliyorum seni bekliyorum ha.
Hay, hay kendine iyi bak.
Hadi git gel bekliyorum seni ha. Gecikmeyesin yavrum, gecikmeyesin. Bülbülüm.